Selam millet, Batucan ben. Bugün eşim Yeliz ve kayınbiraderim Murat'la beraber önce sırtı yapıp sonra yemli avlanacağız.
Kendimi göremiyorum şu an.
O
Biz Bergama'dan geldik taburlara. Bizlik bir durum varmış. Çağırdılar. Geldik. Gereken neyse onu yapacağız yani bugün. Diyeceklerim şimdilik bu kadar.
kaptan seni buraya alalım, ben sırtı malzeme hazırlayayım.
İyi tamam.
Gözleri taktım, salıyorum ve alıyorum.
Ben de aldım. Çek.
İndirdik.
Çekeyim mi?
Çek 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 çek.
Abi.
Onu.
Lopez geldi.
Gel oğlum.
Moriş bak bakalım.
Bir.
Bir.
Bazen beslemek de lazım hayvanlar. Aa,
<laughs>
emin değilim.
Nereye bu kovaya mı?
Bir şey sert vurdu ama alamadım ama alamadım.
Oğlum büyük tutmak lazım. Büyük. Çek, bunlar küçük küçük vuruyor. Güzel kanka. Hala yiyecek bak. Ama küçükmüş.
Ne ki o?
Ben bilmem, tutar geçerim. Aha yemin biri düştü gelirken.
Bakayım ne tuttuğuna.
Dur bir dakika göstereceğim şunu şuradan. Ya ben elle tutacağım.
Bende de geldi.
Ops.
Elime dikeni batmasın diye böyle.
Oo, güzel kafa atıyor. Bence ben yok değil. Hop.
Baba.
Bu da güzel ya.
Aynısı değil mi işte?
Tavalı. Ayna verdi mi?
Yok değilmiş.
Reklam yaptığı kadar değilmiş.
Evet değilmiş o kadar.
Geldi dedi ama ne geldi? Bakıyoruz.
Bana da geldi.
Dönerek geldi.
Bir şey var.
Aa, izmarit geldi.
Bende de var, bende de. Hiç videoyu kapatma ama bende de küçük var.
İzmarit geldi, izmarit. Çen, oltaya mı geldin çen? Gider ya bu, yenir. Tavada iş yapar izmarit.
Oha iki tane birden gelmiş lan bana.
Güzel.
Hadi be.
Aa, çok küçükler ama ya.
Küçükler ama. Bunlar kardeş galiba ikisi, baksana. <laughs>
<laughs> Edi ile Büdü gibi.
Ama canım iki tane de birden tutulmaz ki ya. Bir tane yapın da bir büyük yapın.
Kaan ne yapıyormuş?
Ne oluyormuş?
Çekiyor mu aşkım?
Çekiyorum.
Ne çekiyor? Allah çektirmesin.
Sizleri. Ben çekemediğim için sizleri.
Çek artık bir kalamar da akşama kalamar yiyelim.
İnşallah be.
Hadi levrekleri buzluktan çıkarız. Gerçi dönüşte biz levrek alırız ya.
Saldım ikisini de.
Akşam biz dönüşte bir levrek alalım değil mi şeyden?
Küçük adam bunlar.
Hadi, hadi bakalım.
Kıyı kıyı giderken böyle.
Hadi.
Geliyor, geliyor. Geliyor ama küçük geliyor. İzmarit geliyor. Mavi mavi parlıyor.
Oha!
Güzel izmarit.
Renge bak.
Mavi izmarit.
Yaklaştırsana biraz. Ben gelemiyorum.
Hemen göstereyim hayatım. Bir saniye. Önce bir tutayım hayvanı. Dur, dur bir kız. Mavi izmarit. Güzel balık. Dur kız. Hop. Şunun güzelliğine bak, güzelliğine şunun.
Vallahi.
Çençine bak çine. Hop. Git bakalım kovaya. Cubullop, cubullop. Geliyor ama ne geliyor acaba?
Ne?
Küçük ama yandan bir yakı sokmuşum. Şey gibi geliyor. Balıkmış gibi <laughs> geliyor. Dur, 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 dur. Oo. Gol değil. Ama. Ha, iyi idare eder ya. İdare eder. Boy güzel.
Karagöz mü?
Akrabası.
Bak.
Akrabas. İlla rezil edecek diyor.
Size karagöz mü diyor? Yok.
<laughs> Dalga geçmeyin benimle.
Sen bizle dalga geçiyorsun.
Git.
Oo, bu da iyi lan boyu yine. Bak.
Ha, güzel boy. Güzel bir şey.
Abla gördün mü lan?
Gördüm. Çekiyorum sizi.
Evet, bu iyiymiş.
Kaçtı galiba. Evet.
Evet, Muroş.
Benimki kaçmış.
Kaçmış mı?
Senin kaçanları ben tutuyorum ya.
Geliyordu, gelmedi. İyi ya.
Bakayım balıklara.
Neymiş onlar? <laughs> Ne balığı be o? Ha, şeymiş, ispari.
İspari. <laughs>
Neymiş aşkım o?
Spari.
İspari.
<laughs> Hı hı.
Yunancası mı? Ne?
Hı hı.
Caciki, ispari, <laughs> değil mi?
<laughs>
Hey, Yeliz Hanım, kalamar görmedik daha.
Evet. Yok.
Evet, kalamar göremedik ya.
Yok.
Olsa
Olsa alacağız.
ayna verdi. Geliyor çılgın. Hop. Gene ispari, gene ispari.
Hep aynı balık ya.
Bizim çupralar, lidakiler bizi terk etmiş burada.
Evet. Gördün mü?
Vallahi.
Helal olsun lan dayı oğlum. Halal olsun lan. Ha, karagöz bak bu.
Karagöz.
Amcaoğlusu.
Bu sefer karagöz geldi bak.
Sen buralara nereden geldin? <laughs>
Güzel ya, iş yapar bu. Bebişim ha. Hop attık kovaya. Oy.
Gözüne sokmuş. Ah. Bugün porsiyon balık alamıyoruz ya.
Evet alamıyoruz.
Kapak.
Çerez mi?
Kapa kapa aşkım kapa.
İyi mi?
Anlamadım.
Oha iki tane.
Güzel.
Allah Allah. İyi balık yazıyor aşağıda. Ya çok balık yazıyor aşağıda. İki tane ispari aldık.
Kafana çarpar zoka. Alsın mı Murat şeyi?
Bir göreyim de emin değilim şu an kaç bir şey olabilir. Boşlamak istemiyorum.
Geliyor. Kalamar.
Kalamar. Sübye hatta.
Murat teli alır mısın arkadan?
Murat Bey şeyi alsana.
Alabilir misin? Kapının hemen arkasında. Ya duruyor orada. Bu görüyor mu ki acaba?
Murat arkasından da al.
Azıcık daha çek.
Sen de artık. Artık sen de. Evet sübye geldi.
Koltuklarda ıslatmayayım.
Evet koçum ha.
Takıştırmamak için öyle yapıyorum. O gün çok bir şey yaptık, uğraştık.
Bak gerçekten
Onu şey atıyor bu. At lan at.
Atıyor.
At. At oğlum.
bu sübye alıyor. Sendeki kalamar alıyor, bu renk sübye alıyor harbiden.
Evet.
O gün de öyle oldu.
Allah Allah.
Turuncuyu sana verdim. Sen kalamar almaya devam ettin. Bu pembe kafalıyı ben taktım, sübye almaya devam ettim. Göster kameraya, göster çocuğu. Elini ısıtmayasın ha, çok kötü ısırıyor.
Gözlere bak.
Ay.
<laughs>
Bak.
Yaklaşır ha, göster yaklaşıyor, şey yapmıyor.
Gel, gel, gel.
Güzel yani, güzel.
Onu ne? <laughs>
Ya sen nesin böyle?
Besliyorum onu. Gel bir tane daha atıyorum.
Var mı saçma bu?
Yok yok, benim çıkarttığım açacağım.
Yani şey yaklaşır, o göster geliyor.
Gel, gel, gel,
Sen nasıl minnoş?
Gelir gelir gelir, yakınlaşır daha.
gel, gel, gel.
Daha yakınlaşır.
Gel anam, gözlere bak. Gel, gel.
Yakalamadı.
Bak bir tane küçüklerden atayım mı?
Ya sen nasıl güzel.
Tamam.
Vallahi geliyor.
Gel. Gel, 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 gel.
Hadi canım.
Gel, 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 gel.
Sen de besleyecek mi?
Gel.
Hayır, ben
Seni de çekeyim mi besle?
Gel.
korkarım.
Gel.
Elinden almıyor. Kan yaklaşmıyor ama da tutar şimdi.
Gel. Aslanım benim. <laughs> Gözlere baksana. Tamam, hepsini sana mı vereceğiz tuttuklarımızı? Hadi git sen de avlan şuralarda.
Takıl burada ya, ben yakalayınca veririm şimdi.
Biz de bak oltayla avlanmaya çalışıyoruz.
Hadi bay bay.
Bana balık geliyor.
Sana geldim.
Tuttun mu? Ver hemen pelikanı. <laughs>
Küçük hemen pelikana, taze taze.
Bayağı da tutmuş bu.
Bu kovaya gider ya.
Hadi sen de git artık git. Koş.
Bu şey.
Koş git.
Ne şehir sandığı mıydı neydi o?
Köy sandığına mı?
Köy sandığına.
<laughs>
Bu köy sandığına. Bu saniye bu köy sandığına.
At içeri.
Ama fazla uzaklaşma. Şey yaparız ya.
Küçük geldi mi ona veririz bari.
Ha, yakın dur bakalım, bak bir daha atacağım.
<laughs>
Gel köy sandığına atmayayım, sana atayım gel.
Gel gel gel.
Gel.
Gel gel.
Gel.
He, topla topla. Topla.
Hazır mısın? 1, 2, 3.
Oo, bak nasıl açıyor.
Oğlum, ne yapıyorsun? İçinde böyle oynuyordur ha.
Tabii canım.
<laughs> Midesinde daha oynuyordur bunun böyle. Ben harbiden güzel. Bak şuna bak.
Bunu gördü hemen sana geliyor.
Hemen geldi.
Çok küçüğe
Hemen.
Yok bunu hayatta vermem. Baksana şuna.
verme verme. Ben bu küçüğü de atacağım zaten, yemesin. Bu da yüzmüyor manyak lan, gel kapacaksın.
Güzel bence. Değil mi?
Güzel güzel.
Bak şuraya bak ben.
Abla çok uzağa geliyor. Biraz böyle çek uzağa.
Dur bir dakika yayın.
Çekiyor mu?
Onun.
Mercan geldi bende.
Abla bana da versen olur, böyle getiririm.
Önce senin kalamarı alalım.
Bir dakika.
Dur hiç şeye takıştırmadan.
Tamam, senin kalamarı aldık.
Evet.
Abla gerdir bunu, şeye değmesin bak şuradan. Heh,
Gerdireyim mi?
Aldım ben.
sen tut onu.
Tamam.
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 Hayatım sen de oltan.
Ya getir getir. Getir getir onları da.
Tamam.
Dur dur.
<laughs>
Al onu. Al onu, al onu. Hemen.
Tamam.
Hop, burada da
Bak kaçırız.
O iki tane sende.
mercan geldi.
Tabii iki tane.
Güzel mercan.
Evet. Hepsi bir yerden geldi.
Kalamar da geldi. Tamam ya.
Isırmıyor değil mi lan?
Isırır ortasından.
Ağzını.
Papağan gibi ısırır.
Evet abla bu senin.
Evet. Dikkat et, mürekkep atmasın üstüne.
Attı az önce ya.
Attı mı?
Bak su atıyor şu an. Bitti mürekkep. Onun... Lan tükürüyor. <laughs>
Kameraya oyna. Kameraya hemen. Hop, mercanı gösterelim.
Hop mercanı.
Mercan hemen köy sandığına. İspari denize.
Spor zaten.
Kalamarı göster bakalım.
Tamam artık bunları tuttuk ya. <laughs>
Hop, kalamarı da gösterdik.
İspari de büyüktü lan.
Evet.
At kolay.
Çok efsane büyük değil ama yine güzel.
O değil.
Bak buranın bak saati bu bence.
Evet ya.
Geliyordu.
Acaba ne geliyordu?
Ne geliyor, ne geliyor? Ne geliyor sence?
<laughs> Karagöz ailesi.
İspari. Salacağız. Bu da gol değil dedi.
Gitti. Bye.
Ben. Geliyor güzel.
Ne geliyor?
Oo, ölmeyi unutmuş bir karagöz geliyor.
Oo güzel.
Hayvan ölmeyi unutmuş valla.
Şimdi o balık da bu benim tuttuğum ne? Bunu ben atıyorum.
Getir bakayım yanına. <laughs> Ne oldu? Yan yana, yan yana bir koysaydın.
Attım lan attım. <laughs>
Bak bak. Güzel karagöz. Baksana şuna be.
Bak.
Bak şuna be.
Güzel. Ben onların bir suyunu değiştireyim bari. Ya da dur birazdan değiştireyim bari.
Sende var mı şey? Ha, öylesine işte.
Takılmış oraya da ben geldi zannettim.
Hani üçümüz birden tutmuştuk?
Ha.
Yok, ben öyle bir şey demedim.
Bizi kandırdı mı?
Ben öyle bir şey demedim.
Bu dedi sanki. Kim dedi?
O dedi.
Biri dedi ama üçümüz birden mi?
Birbirimize takılmadıysak dedin sen. Ben sana...
Evet. Cırladı yine.
Cırladı mı?
Ben de geliyor sandım.
Ne geliyor ki acaba ya?
Balık.
Allah cezanı vermesin. Alttan almışım. Nasıl geliyor biliyor musun? Allah dedim ne geliyor?
Ben dedim balık değil.
Olta nasıl kıvrıldı sanırsın şey. Kilo geliyor. Yanlış alarm. Olmadı. Başaramadım.
Olsun.
Olur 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 olur.
Balığı da çıkaramadım. Ben çıkardım. Hop gitti köy sandığı. Burada ama ne geliyordu? Hop geldi. Bir ispari daha. Gene güzel boyu. Köy sandığına. Geldi mi diyorsun?
Daha görünürde yok.
Var mı şu an bir şey?
Topluyor ya.
Hala aynı ağırlıkta.
Geliyor mu?
Ama hala görünürde bir şey yok. Görüyor musun aşkım?
Daha gelmedi.
Ha, bir yere mi takıldı acaba? Aha geliyor.
Evet geldi sübye.
Geldi.
Aşkım kaldırma. Kaldırma.
Kaldırma denizden.
Kaldırma, denizden devam et. Evet bir sübye daha hayırlı olsun.
Yok şeyi takıştırmamaya çalışıyorum yine.
Onu ne yap biliyor musun? Şeyi tut. Onu böyle laps diye düzeltti mi çıkıyor hemen o.
Mersi.
Ne demek ne demek.
Hop gösterelim sübyeyi de. Hop güzel uzaylı.
Böcü.
Tebrik ederiz.
Mersi.
Öğren, sen yapıyor musun sporu ya?
Vallahi.
Yani hava güzel olsun yeter bize.
Varsa alıyorsun değil mi?
Tabii tabii.
Ya alamadığın günlerde zaten yok olduğu için.
Tabii ki.
Balık falan tutmuyor zaten. Sadece böyle.
Evet.
Kalamar ya da sübye.
Ben balık sevmiyorum. Tutmayı sevmiyorum.
Tutarsa bir tek köpek balığı tutarım diyor. O da yerinde değiliz şu an.
Olsa?
Tutar.
Anladım.
Tutar.
Küçüklüğünde de böyle miydi?
Yavru köpek balığı tutuyordu küçüklüğünde de.
<laughs>
Şimdi büyüdü, büyük tutacağım diyor.
Ay.
Tebrik ederiz. Kapattım. Sizce ne? Tabii ki ispari.
<laughs> Ya ona başka bir isim koyalım bari.
Göremiyorum bugün.
Ah. Bırakayım bunu be.
Küçük sanki.
Gitsin mi?
Gitsin.
Gitti. Hadi güle güle.
Hoşçakalın.
Tabii baktım kıvrıldı.
Bakayım bakalım ne gelecek.
Ha iki tane birdenmiş de onlar.
İki tane gelmiş. Gene fena boylar değil ama. Köy sandığına gidecek boylar.
İyi.
Kafana dikkat et Murat, oltam var.
Sağ olsun abi, teşekkürler. Kalamara mı?
Ama ben de tutmuşum lan. Seni şey yaparken.
He?
Abla beni de çekecek. <laughs>
Çekeyim.
Hanım aldı bir tane sübyeyle kalamar.
Yanlışlıkla ben de tuttum.
Hadi bakalım.
Sen neye sırtı yapıyorsun abi burada? Var mı?
Aha geliyor Murat.
Oğlum ben de iki tane.
Hadi be.
He?
Derinde levrek ya.
Çift.
Evet.
Hiç görmedim ben burada palamut.
Sana Batucan'ın tuttuğu maviliden üstteki.
Ne atıyorsun ona? Rapala mı gene şey, sahte mi?
Galiba. Dur senin şeye takıştırmayayım. Batucan bak.
Helal.
Burada iki tane. Çifter çifter.
Bir çift de benden. Ama küçük bunlar. Kaan abiye selam. Balıkları tutmaya devam. Kaan abi seviliyorsun.
Geldim.
Çeksene sen de. Çek aynen.
Çektim zaten burada duruyor. Onu düşürdüm işte.
Aynen çekeyim. Hop benimki burada.
Oo.
Hadi lan bakalım kiminki daha büyük.
Ben
Hadi getirin yan yana.
Hadi. Aynı anda tuttuk ha. Aynı mı?
Göremiyorum ki ben. Kiminki büyük?
Aa, o sanki biraz daha büyük gibi.
Evet bir tık.
söylemeyeyim dedim de.
Yok yok, ben yan dönünce fark ettim.
Utandırmayayım dedim ama.
Hayır canım, bize neyse o.
Ah. İki. Benden iki yazar.
Benimki kaçtı lan.
Hadi ya.
Vallahi dur bakayım. Ha kaçmamış kaçmamış. Ha kaçmış. Tüh. Olsun da.
Köy sandığı.
Vallahi bendeki de güzeldi ama çıkarken kaçtı.
O.
Bu denize.
Küçük o küçük.
Bir denize bir köy sandığına.
Bıraktım onu ama bir şey olmaz herhalde.
Dur ben de kepçeyi alayım.
Murat tut. Bir şeye bakacağım.
Bunu ayarla.
Bence istavrit.
Buna ihtiyaç olur mu bilmiyorum.
Olabilir ama biraz fazla bir çekiş oldu sanki. Bakacağız. Evet abla sen tut o zaman.
Kepçelerim.
Bir de kepçele bakalım kendine.
Dur kepçelerim ya, sen tut.
Evet.
Oo geliyor. Oo, oo. Ya kepçeyi sokmayasın. Daha kepçeyi sokma.
O ne be?
Ben şuraya çek.
Gel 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 gel.
Bu öcü balığı mı?
Geçiriyorum.
Gel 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 gel. Yok yok gel gel. Getir hayatım, al al. Hop hop aldık. Ne işi unuttum.
Ne ki bu?
Bakayım.
Elleme o zaman.
Ne? İstavrit be.
Aynen.
Güzel geldi.
İstavrit de istavrit ama.
Hop.
<laughs> Denize düşürme de.
Gidiyordu.
Bak bak. Bak.
250 mi 300 mü?
250 gram vardır ya.
250. Tamam.
Ah.
Bana güzeldi.
Sana güzel miydi?
Ben kendi sevdiklerimi tuttum.
Ne tuttun sen bugün?
Sübye ve kalamar tuttum.
Av nasıl daha?
İyi Allah'a şükür. Kovayı göster bana sorma.
Kovayı birazdan masaya gün sonu raporu çıkartırız ya.
Tabii canım.
Ne kadar saldık?
Bunun bir bunun kadar daha vardır. Ha, küçüktü tabii, onları tutmaya gerek yok.
Evet, güzel bir av geçirdik. Keyifliydi. Bugün sırtıyla levrek alamadık. Ya olmaması gereken her şey olmuş durumda. Dün akşam dolunay vardı. Deprem olmuş. Onun dışında levrek zaten yumurtlama döneminde. Başka balıkçı bahanesi. Başka bahane, başka bahane.
Yok.
Olsa alırdık yani. Yok. Yok yok, olsa alırdık. Evet, güzel bir günün sonu. Bol ispari var. İzmarit var. Bir tane güzel mercanımız var. Ölmeyi unutan bir karagöz. Bir istavritimiz var güzel, en son dönüşte sırtıyla aldığımız. Yeliz'in aldığı güzel bir kalamar. Güzel bir sübye var. Benim aldığım bir sübyemiz var. Güzel bir gündü. Sakindi. Küçük küçük.
Eğlendik.
Eğlendik. Eğlencelikti yani.
Gezdik.
Keyifli bir pazardı ya.
Yani.
Sen ne diyorsun? Sen bir şey demiyor musun?
Ben yakalamışım yakalayacağım, daha ne diyeyim.
Sen de ne yakalamışım be?
Orada konuşuyorlar işte bak benimkiler.
Videonun başından beri <laughs> ben yaptım ya diyor.
Orada konuşuyor benimkiler bak. Babalar gibi.
İyi o zaman. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Önceki videoları da izleyin ama.
Yani.